Merhaba arkadaşlar, Extreme Gamers'tan ben Furkan. Bugün sizlere Cyberfoot 2010 inceleyeceğim, tanıtacağım ya da isterseniz serisini de çekeceğim. Ama Cyberfoot 2010 2015 yamalı, yani Türkiye Ligi'ndeki bütün takımların 2015 yamaları var. Yani diyelim ki Fenerbahçe'de Diego Ribas var. Galatasaray'da Olcan Adın gibi hani yeni transferler var. Trabzon'da Oscar Cardozo yani bilindik olarak var. Şu an oyuna ilk girdiğinizde 4 tane şık var. Yeni oyun, kaydedilmiş oyun yükle, kulüp yardımcısı ve kaydolmuş versiyon. Siz buna tıklayıp kaydolabilirsiniz. Ben kaydoldum. Kulüp yardımcısında istediğiniz takımı yaratıp ya da takım düzenleyip ya da milli takımları takımlarını düzenleyip ya da adını filan değiştirip, diyelim ki Real Madrid'in adını değiştirdiniz, işte Extreme Gamers yaptım diyelim ki, attım. Farz edelim ki işte diyelim ki oyuncularını işte şu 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 yaptınız, Messi koydunuz, şu şu koydunuz. Sonra güçlerini arttırabiliyorsunuz ama güçlerini arttırmayı bilmeniz gerekiyor. Onu ben sonra bak belki videosunu çekerim. Şimdi yeni oyuna girelim. Hani nasıl oynandı? Bu yeni oyuna bastığında şöyle bir menü geliyor. Şimdi lig serisi sistemleri. Onarlı 4 küme, yani 4 tane lig, 20'şerli 2 lig. Biz onarlı seçelim. Bunların hepsine tıklayın. Hani kupalar falan var. Burada hangi liglerde oynayacaksın yazıyor. Büyük liglerin hepsi var. Ve tabii ki de Türkiye'de var. Şunun hepsini seçebilirsiniz. Diyor ki hani diyelim ki siz bir takımı seçmek istemiyorsunuz. Bir tane takımı yönetmek istemiyorsunuz. 2 tane ister misiniz ya da en fazla 6 tane ister misiniz diyor. Diye soruyor da. Ben bir tane seçeceğim. İleri dedim. Gördüğünüz gibi burada tek Türkiye çıktı. Çünkü ben sadece Türkiye işaretlemiştim. Birinci lig de gördüğünüz gibi takımlar var. İkinci ligde burada bu takımlar var. Üçüncü ligde bunlar var. Dördüncü ligde bunlar var. Bir daha saymayayım. Birinci lige şimdi Trabzonspor seçeyim şimdilik. Çünkü Trabzonspor'un transferleri çok olduğu için. Gördüğünüz gibi Onur Kıvrak dedim, pardon. İshak Doğan, Musa Nizam, işte Papadopoulos, Medyani, Belkalem, Mehmet Ekici, Yusuf Erdoğan. Şu T yazan işte yeteneğidir. Yani gücüdür. Diyelim ki PES'teki güç gibi bir şey. Yani diyelim ki Ronaldo 99 gibi bir şey. Burada güçler değişik olabiliyor.
Diyelim ki Kevin Constant 58, Mehmet Ekici 44. Mehmet Ekici aslında Constant'tan daha iyi bir oyuncudur bence. Ama işte bilgisayar yeni kayıt açınca bütün rakamları değiştiriyor ve kendi kendine böyle bir puanlama koyuyor. Ve de şöyle bir, yani bu ana ekranı anlatmadan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Diyelim takımda diyelim bir oyuncu var. Tıkladığınızda şurada bir ana ekran, yani ekran geliyor. Jose Bosingwa diyelim ki. Jose Bosingwa diyeyim nasıl derseniz. Fiyatı burada yazıyor. Şimdi bak şöyle bir tık yapayım bir dakika. Evet, gördüğünüz sadece şu 32'de bir kırmızılık var. Gördünüz mü? Şu yani yaşında. Buna basıldığınızda emekliye ayır var. Diyelim ki siz takım Trabzonspor'u yönetiyorsunuz. Siz Trabzonspor taraftarısınız. Diyelim ki yeni oyuncunun adını emekliye ayırıp Furkan Koç yazıp diyelim ki ya da işte Extreme Games falan yazıp kendi adını yazıp istediğiniz mevkiyi seçip emekliye ayırabiliyorsunuz. Emekliye ayırınca ne oluyor? Diyelim ki bu adamın 42 ise işte 16 falan gücünüz oluyor. Adınız kendinizi kendi koyduğunuz adınız falan oluyor yani. Ama gücünüz düşüyor. Şimdi ben şu ilk üst tarafı anlatayım. Üst tarafta oyunu ilk tıkta yani kaydetme, seçenekler, istifa etme, oyundan çıkışı var. İkincisinde fikstürler var. 3'te bankaya da finansman gibi şeyler. Banka kredisinde en fazla 5 milyon çekebiliyoruz banka. Ve oynadığımız maç sayısına göre de faiz koyuyorlar nedense. Böyle bir kötülük de var. Yani o gerçekçilik diyeyim. Burada lig tablosu 4. tık şu gördüğünüz gibi. Lig Libertadores, şu Şampiyonlar Ligi'ni filan da görebiliyoruz. Stadyumu geliştirip ya da bilet fiyatlarını arttırabiliyoruz. Buradan oyuncuları görebiliyoruz. Diyelim ki Türkiye 1. Lig seçtim, Beşiktaş'ta gördüğünüz gibi Demba Ba var. Yani transferler tam. Galatasaray'da Olcan Adın, Cemali, Pandev, Burak Yılmaz var gördüğünüz. Fenerbahçe'de Diego var. So falan var. Onları saymıyorum çünkü onlar hani önceden var zaten. Bakayım bir. Şu Mehmet Akarslan var. Sonra gördüğünüz işte Kasımpaşa diyelim ki şu kulübeli falan işte onlar var. Kulübeli falan var. Eren yok kulübeli. Çok komik bir kelime oldu. İşte bu oyuncu arama menüsü. Diyelim ki transfer edeceğiniz oyuncuyu seçmeniz için güzel bir şey. Diyelim ki bakın yeteneği 51-100 arası yapalım. Bir de şu tıka tıklamayın. Çünkü bu tıka tıklayınca diyorsunuz ki sadece şurada oynayan oyuncuları göster. Burada Türkiye işareti. Türkiye'de oynayan en iyi oyuncuları seçmiş oluyorsunuz.
Şimdi 90'lık oyuncu var, Helton. Kaleci. Sonra Victor Valdés seçmiş bilgisayar. Sonra Rakitic, sonra Van der Vaart, sonra Vidic. Ve bu oyunda yapay zeka çok gelişmiş. Çünkü yani adamlar biraz transfer ediyor yani. Diyelim ki ben bir kere gördüğümde Real Madrid'de Messi vardı yani, düşünün. Burada teknik direktör notu, yani kazandığınız maça göre liginizde ya da diğer dünya sıralamasındaki puanınız ya da sıralamanız belirleniyor. Teknik direktör ekle veya kaldırda gördüğünüz gibi ben varım. Yani Extreme Gamer. Yeni ekle derseniz filan antrenörün adını istiyor ve işte teknik direktörlük teklif gelmediği sürece siz böyle boş boş bekliyorsunuz. Onu söyleyeyim. İlk baştan iki kişi falan yapın, yani iki kişi oynayacaksınız. Şampiyonların listesi nasıl? Değil mi? Türkiye Ligi'nde hani ben yeni başladığım için şu anda hiç şampiyon yok. Ya dediğim ki Avrupa Kupası'nda ya da FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda filan kimse yok. Neden? Hani yeni başladım. Yoksa hani 2-3 sezon gitsem burada şey yazacak. İşte şu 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 yılı, şu şu şampiyon, ikinci şu en çok puan alan ve şampiyon antrenörü yazacağız. Ya, şampiyon antrenörü yazacak. Sondan ikinci olan en iyi skorer. Yani en gol krallığında gol kralının sıralaması diyelim. Ligler var, kupa var, bir de tüm zamanların en iyisi, yani bütün dünyadaki oyuncuların gol krallığı sıralaması diyelim. Sondaki bütün takımların kulüp derecesi, yani kulüp derecesi derken diyelim ki Galatasaray işte Avrupa kulüpleri arasında şu şu sıradaki diyelim ki, onu öğrenmek için bakıyorsunuz. Ama tabii şu anda hiç puan olmadığı için gözükmüyor. Oyuncu transferleri diyelim ki bakıyorsunuz. Adana Spor kimi transfer etmiş, burada çıkıyor. Kimden geldi yazıyor ve kime gitti yazıyor. Sonra bütün maç geçmişleri de burada var. Diyelim ki Trabzon 1461 Trabzon'da Trabzon'u seçelim. Barcelona'yı seçelim. Balıkesir Spor. Maçları sıralı diyoruz. Hiç maç olmamış. Neden? Çünkü daha yeni kayda başladık. Sonra burada işte hani yönetici taraftar notunuz filan. Şurada şuraya tıklarsanız tam şuraya kariyer istatistiklerini gösteriyor. Sonra şu altta gelecek maç diyor. Şuna tıkladığınızda önceki maçlarda kim daha fazla kazanmış ya da kim daha fazla gol atmış diyor. Şu yandakini tıklarsanız teknik direktörün teknik olarak puanı ve disiplin olarak puanını görürsünüz. Bu düzenlemeye bastığınız an işte ilk oyunu açtığında diyecek ki ne diye kaydedeyim diyecek. İsim Games diye kaydetsin. Buradan sonra takımı koyuyoruz. Formasyonu kaydet diye tıklayın, sonradan kaybolur. Şimdi puana göre sıralarınız diyeyim siz. Ben 4-4-2'ye direkt yapayım.
Maçı başlatacağız. Şimdi bakın. Bir dakika, bir dakika. Boşluğa basıp böyle durdurma menüsü değişiklikler yapabilirsiniz. Ve karşı takımın 11'i görebilirsiniz. Şimdi biraz hızlı ilerlediği için şurada bakın. Şurada gördüğünüz gibi 1-0 yeniyoruz. Oscar Cardozo attı ve 3-0 oldu. Çok hızlı ilerliyor. Mayat Veres 2 tane daha gol atmış ve 4-0 oldu. Penaltı attılar bize karşı. Gol dışarı gitti. Evet. Bakayım son golü kim atmış? Şuraya bak. Varis'e bak. 3 gol atmış. Helal olsun. 5. gol gelir mi? Gelmedi. Gelmedi. Evet, 4-0 bitti gördüğünüz gibi. Maç bittikten sonra bütün takımları kaç kaç bitti yazıyor ve burada aslında biz bütün ligleri seçseydik burada şey yazacaktı. Diyelim ki işte şu ligdeki şu kupa maçı fikstür yazacaktı. Diyelim ki Trabzonspor ev sahibi yaptığı için bu kadar para gelmiş bize. Bu kadar seyirci izlemiş. Top kontrolü filan, sarı kartlar görebilirsiniz. Bunların karşı takımın taktiğini de görebilirsiniz buradan. Devam ede tıklıyoruz. Eğer devam ede tıkladıktan sonra transfer teklifi gelir. Yani nasıl transfer teklifi? Açık arttırma var transferde. Diyorum ben Fatih Öztürk'ü satacağım. Dur bakayım böyle işe yaramayan Ferhat Yazgan var. Satacağım diyorum. Sata tıklayınca şöyle bir şey menü çıkıyor. Oyunu ihaleye çıkar. Yani arttırma yani neydi? Bir dakika unuttum. <clears throat> Unuttum. Daha demin dedim unuttum ya. Tam boş ver. Açık arttırmaya. Açık arttırmaya çıkartıyor. İşte diyelim ki o devam etmiyoruz. Devam ete tıkladıktan sonra diyor ki şu şu oyuncu açık arttırmaya çıkılmıştır. Siz bir fiyat veriyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Eğer kim en fazla verirse o oyuncuyu satın alıyor. Transfer listesine koy deyince transfer listesinde oluyor yani. Buradan fiyatlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şuna tıklarsanız. Sözleşme yap deyince işte kaç para, yeni maaşı kaç para olacak ve ne kadar süre olacak. Onu öğrenebiliyorsunuz. Başka şurada paramız var. Hani ne kadar gidecek. Satılan oyuncular 272 bin gitmiş. Bak 272 bin gelir gelmiş. Harcamalarımız 0. Bakiyemiz 12.272. Her hafta ödenen maaş 1 milyona yakın. Çok fazla bence. Bir mesaj gelmiş. Bakın şurada mesajlar var. Hoş geldin Trabzonspor. Kulübümüze hoş geldin. Burada bazı öneriler ve uyarılar alacaksınız yazmış. Yani e-mail kutusu yazmışlar şuraya da gördüğünüz gibi. 25 oyuncum varmış. Yeterli. Takım renklerini buradan ana renk ve ikinci renk olarak değiştirdiniz. Diyelim ki sarı lacivert yaptınız Trabzonspor hani şey ya da sarı kırmızı yaptınız. Bu hani arkadaki bordo mavi renkler gider ve sarı renk, sarı kırmızı renk gelir. Onu söyleyeyim. Bir maç daha yapayım sonra videoyu bitireyim. Maçı başlatayım. İlk maç 4-0 bitmişti. Şu anda maç 2-0.
3-0 oldu. 4-0 oldu. Ve maç bitti. Burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Eğer beğenirseniz seri çekebilirim ya da yeni gelecek serileri de ben tanıtayım bu arada. Far Cry 3 gelecek, GTA 4 gelecek ve Tomb Raider isterseniz gelebilir. Sonra Mount Blade Warband, sonra Batman Arkham Origins, o kesin gelecek zaten. Sonra başka istediğiniz oyun ne olabilir? Payday, Metro 2033. Yani bunlar isterseniz gelecek. Ama biz yine böyle hani ilk tanıtım videolarını atalım. Eğer işte siz de sıcak bakarsanız biz de serisini çekeriz yani. Burada videomu bitiriyorum arkadaşlar. Like ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer isterseniz video nasıl çekilir videosu da atabilirim. Çok değişik bir şey oldu ama olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.